Merhaba arkadaşlar. Rubik küpü nasıl çözülür video serisinin dördüncü ve son bölümüne hoş geldiniz. Şimdiye kadar ilk iki katını çözmeyi öğrenmiştik küpün. Bu bölümde de son katmanı çözmeyi öğreneceğiz. Son katmanı çözmenin 4 aşaması var. Hepsi için de çok kolay 4 algoritma var. Şimdi başlayalım hemen. Şimdi ilk iki katı çözdünüz. Üst katmanın ilk aşamasında olabilecek 4 tane durum var. Birincisi bu tabii ki. Köşelere bakmıyoruz zaten. Kenarlarda bir artı oluşmuş mu? Bütün üst sarı kenarlar yukarı bakıyor mu diye bakıyoruz. Bu durumda öyle. Eğer ilk katı bitirdiğinizde üst kat böyle gelirse direkt bu aşamayı geçiyorsunuz. Başka ihtimaller ne? Yine köşelere bakmadan sarı bir çizgi var mı sarı kenarlarda? Eğer çizgi varsa hemen şu algoritmamızı uyguluyoruz. Çizgiyi şu şekilde paralel olarak tutarak kendinize F, R, U, R ters, U ters, F ters yapıyoruz. Bir artı geliyor gördüğünüz gibi. Başka nasıl bir durum olabilir? Sarılar şu şekilde bir L harfi oluşturduysa eğer onları şu şekilde koyuyoruz. Arkaya bu şekilde bakacak şekilde. Yine algoritmamızı yapıyoruz. U, R ters, U ters, F ters. Çizgi geldi. Çizgi geldiğinde yaptığımızı yapıyoruz. F, R, U, R ters, U ters, F ters. Gördüğünüz gibi artımız oldu. Bir diğer durumda burada gelebilecek. Hiçbir sarı kenar yukarı bakmıyorsa, yani bir nokta varsa yine algoritmamızı uyguluyoruz. Gördüğünüz gibi yine L harfi geldi. Onu arkaya koyuyoruz. Algoritmamızı yapıyoruz. Çizgi geldi. Bir kere daha yapıyoruz. Artımız oluştu gördüğünüz gibi. Son katmanın ilk aşamasını bitirdik. Şimdi ne yapacağız ona bakalım. Artımız oluştu ama gördüğünüz gibi bütün kenarlar doğru yerinde değil. Bu aşamada onları yerine koyacağız. Yapmamız gereken önce doğru iki tane yan yana doğru kenar bulmak. Küpü çeviriyoruz o yüzden. Mesela burada kırmızı var ama bakıyoruz bu yandaki de doğru değil, bu da doğru değil. Çeviriyoruz o yüzden doğru kenar var mı diye. Yeşil doğru ama ne turuncu ne de kırmızı doğru değil. O yüzden bir daha çevirdik. Bu sefer hem turuncu hem mavi kenar doğru yerinde. Diğer iki kenar yanlış yerde. Burada ne yapıyoruz? Bu durumun algoritmasını açıyoruz hemen. Doğru kenarlar sağda ve arkada tutuyoruz. Yani bu şekilde.
Sağımda ve arkamda bu algoritmayı uyguluyoruz. R, U, R ters, U, R, U2, R ters. Şimdi bakıyoruz kenarlar oturmuş mu yerine? Yeşil doğru yerinde, turuncu doğru yerinde, mavi doğru yerinde, kırmızı doğru yerinde. İkinci aşaması da bu şekilde bu durumun. Burada diyelim ki iki tane yan yana doğru kenar bulamadınız. O durumda ne yapıyorsunuz? Mesela bu durumda mesela öyle olmuş. Kırmızı doğru, turuncu doğru ve ne şekilde çevirirseniz çevirin iki tane yan yana kenar doğru değil. Bu durumda ne yapacağız? Herhangi bir yerden rastgele fark etmez algoritmamızı uygulayacağız. R, U, R ters, U, R, U2, R ters. Bunu uyguladıktan sonra en azından iki kenarın doğru yerine gelmesi lazım artık. Çevirerek bakıyoruz. Hem yeşil hem turuncu kenar doğru yerinde. Sağ ve arkamıza koyup algoritmamızı uyguluyoruz. R, U2, R ters. Gördüğünüz gibi bütün kenarlar doğru yerinde. Artık küpün kenarları da bitti. Sadece 4 parça kaldı bizim çözmemiz gereken 4 tane köşe parçası. Burada ne yapacağız? Doğru yerinde olan bir tane köşe bulmamız lazım. Çözülmüş olmasına gerek yok bunun gibi. Başka bir şey, örnek arayayım mesela onunla ilgili. Mesela bu parça da doğru yerinde. Yeşil, sarı, kırmızı parça yeşil, sarı ve kırmızının ortasında olduğu için doğru yerde. Bize bu lazım. Onu solumuzda ve önümüzde tutuyoruz ve şu algoritmayı uyguluyoruz. R, U ters, L ters, U, R ters, U ters, L. Ondan sonra çeviriyoruz. Doğru yerine getirmeye bu kenarları. Bu köşe zaten yerindeydi. Diğerleri olmuş mu diye bakıyoruz. Bu hala yanlış yerinde. Bu da yanlış yerinde. Bu da yanlış yerde. O zaman bir kere daha uyguluyoruz algoritmayı. Yine doğru köşemizi solda ve önde tutarak. R, U ters, L ters, U, R ters, U ters, L. Yine kenarları çözüyoruz. Bu sefer bu köşe zaten doğru yerindeydi. Turuncu yeşil parça da doğru yerinde. Turuncu mavi de, kırmızı mavi de hepsi doğru yerinde. Bu aşamayı da böylece bitiriyoruz. Peki özel durum olmaz mı? Burada da var. Diyelim ki küpü çözerken hiçbir kenar doğru yerinde değil. Yani kenarları yerine koyduğunuz ikinci aşamada bakıyorsunuz dört kenara da hiçbiri doğru yerinde değil. O zaman yine rastgele bir yerden bu algoritmayı uyguluyoruz. Köşeleri hemen kenarları eski haline getirdik. Bunu yaptıktan sonra en azından bir köşenin doğru yerinde olması lazım. Bu durumda sarı, kırmızı, mavi köşe doğru yerinde. Hemen algoritmamızı uyguluyoruz sola ve öne koyup.
Köşeler, kenarları eski haline getirdik. Hepsi doğru yerinde. Şimdi bu aşamada ne yapacağız artık? Son bir aşama kaldı. O da köşeler. Onun algoritmasını hemen açayım. Kolay bir algoritma. Mesela bu küpte. Bu zaten çözülmüş. Çünkü sarı yukarı bakıyor. Bizim bu aşamadaki amacımız bütün sarı köşeleri de yukarı çevirmek. Bunun için bu algoritmayı uyguluyoruz. İşte sarıyı sağ üstte böyle önde tutuyoruz dönmesi gereken kenarı. Algoritmayı uyguluyoruz. R ters, D ters, R, D. Bir sonra oldu mu diye bakıyoruz. Olmamış. Bir kere daha. Yine olmadı. Bir daha yapıyoruz. Ve mesela doğru yerine geldiğini gördükten sonra bile algoritmayı bitirmeyi unutmayın. Sondaki D hamlesi çok önemli. Doğru yerine geldi sarı, turuncu, mavi parça. Ondan sonra ama iki kenarımız daha var. O yüzden ne yapıyoruz? Bu iki katmanı hiç bırakmadan üstten çeviriyoruz ve doğru olmayan bir köşeyi getiriyoruz aynı yere. Sarı, kırmızı, mavi parça. Aynı yerden devam ediyoruz algoritmaya. R ters, D ters, R, D gelmedi. D ters, R, D yine olmadı. R ters, D ters, R, D olana kadar devam ediyoruz. Ve diğerine geldi. Yine alttaki ilk katmanı hiç çevirmeden üstten yeni bir köşe getiriyoruz. R ters, D ters, R, D, R ters, D ters, R, D olmadı. Bir daha yapıyoruz. R ters, D ters, R, D. Ondan sonra üst katmanı da çevirerek küpü bitiriyoruz. Arkadaşlar küpü çözmek gördüğünüz gibi bu şekilde kolay. Sorularınızı yine aşağıdaki yorumlara yazabilirsiniz. Görüşmek üzere.